Başlasın. İsimler değişmeden artık sistemimizin biraz da oturduğunu farkına vardık. İşte ilk yarıda Enes Çalışkan oynadı. Genç takımdan gelen bir oyuncu. Son bölümde bütün genç oyuncularımızı Arda olsun, Hakan olsun, Berke olsun hepsini oynattık. Hepsi tamamen sisteme bağlı, taktiğe bağlı olarak oynayabiliyorlar. Yani demek ki bir sistem oturduktan sonra isimlerin çok önemi yok. Bunu oturtmak bizim için çok zordu, çok önemliydi. Çünkü yeni kurulmuş bir takım. Yeni kurulmuş bir takımlarda sistemsel olarak daha fazla vakit harcamak lazım. Geç oturabilir. Allah'a şükürler olsun. Biz kampın son günü alacağımız her şeyi aldık. Maça gelecek olursak ilk yarıda çok coşkulu bir takım vardı aslında. 55'ten sonra biraz oyun istediğimiz seviyenin dışına çıktı. Ona rağmen 4-0 gibi rahat bir galibiyet alabildi çocuklar. İstedikleri zaman pozisyona girebiliyorlar, istedikleri zaman topa sahip olabiliyorlar. Basamak basamak gittiğimiz bir sürecin işte kampın son günü meyvesini artık alabileceğimizin farkına vardık. Kamp sürecine geldiğimiz süreçte de Allah şükürler olsun çok ciddi sakatlıklar yaşamadık. Belki işte Emrah'la Eray'ınki tamamen pozisyonla alakalı sakatlıklar. Emrah'ın durumu da inşallah çok kısa sürede aramıza dönecek. Tekrar buradan Eray'a geçmiş olsun diliyorum. Çok ağır bir kamp süreci geçirdik. Oyuncularımız biraz şikayet etti, serzenişte bulundular. Bu sürekli kamp boyunca kulağımıza gelen, oyuncularımızla görüştüğümüz zaman aldığımız doneler ama biz yükümüzün ağır, yapacağımız işin çok özel olduğunu bildiğimiz için biraz işte moral motivasyonlarını yükselttik. Biraz sabırlı olmalarını istedik. Çünkü buradaki yaptığımız antrenmanlar sahanın içerisinde bizi dinç tutacak. Yine söylüyorum, sürekli ön alan baskısı yapan bir takım olacağımız için fiziksel kalitemizin çok iyi olması lazım. Allah'a şükürler olsun. Yani çocuklar da gerçekten belki biraz sistemvari antrenmanlara geçtikler ama hepsi %100 çalıştı. Huzurunuzda tekrar hepsine teşekkür ediyorum. Çok verimli bir kamp geçti. İnşallah artık Eskişehirspor maçında da taraftarımıza hazırladığımız takımı inşallah Allah'ın izniyle en güzel şekilde sunacağımızı düşünüyoruz.
Hocam bugün forvet kısmında İdris Fırat'ı çok etkili gördük.
Evet.
İki de gol attı.
Evet.
Muhammed Demir, Emrah Gedikli ve İdris Fırat üçlüsüyle mi Bursaspor başlayacak?
Evet.
Kampın sonuna geldiğimiz için soruyorum. Bursaspor bundan sonraki süreçte transfer yapacak mı?
Yani aslında şunu söyleyeyim. Mesela taraftarımız bu konuyla alakalı yönetime biraz sürekli forvet alınsın, forvet alınsın diye istekleri, ricaları olmuştu. Oysa ki yani gerçekten Muhammed Demir, Emrah Gedikli, İdris Fuat, yani 3 oyuncumuzun da çok değerli olduğunu farkındayız. Yani 3 oyuncumuz da bu yarışı çok rahat götürebileceklerini düşünüyoruz. Yani şu aşamada üçünden de çok memnunuz. İşte tek soru işaretimiz Emrah'ın bir an önce takıma gelip dahil olması.
Hocam bugün Tayfun'u dinlendirdiniz sanıyorum, tedbir amaçlı mı?
Evet, tedbir amaçlı dinlendirdik.